Akgünlük. Bu gördüğünüz akgünlük, şurada kapsülü. Neden hemen sabah sabah bunu <laughs> anlatıyorsun diyeceksiniz. Üşütme, grip, nezle. Soğuk, soğuğa karşı, soğuk algınlığına karşı on numara. Dünyada en etkili. Ne yapıyorsunuz? Ya böyle sakız gibi alıyorsunuz, çiğniyorsunuz veya kapsülü yutuyorsunuz. Don riskine karşı havalar soğudu. Hazırlıklı olalım. Çiğ, sakız gibi çiğneyebilirsiniz veya kapsülü yutabilirsiniz. Bununla ilgili Boswellia ile ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Mikrobik olmayan her türlü enfeksiyona karşı. Ülseratif kolit, kolit, morbus Crohn, irritable bağırsak sendromu, astım, romatoid artrit, ankilozan spondilit, romatizmanın her türlü, mikrobik olmayan her türlü enfeksiyona karşı etkisi ispatlanmış. Dünyada birçok e, firma tarafından zaten bu üretiliyor, biliniyor. Yeni bir şey değil. Klinik araştırmalar var. PubMed'e bakalım, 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 bakalım ne yazıyor PubMed'de. Boswellia serrata. Boswellia serrata. yedi yüz elli bir klinik araştırması yapılmış. Dünyada her türlü enfeksiyona karşı etkisi ispatlanmış diyor. Efendim başka başka ne diyor? Diyor. Oksidatif stresi önler, serbest radikallere karşı yok edici antioksidan özelliğe sahiptir. Hmm. Osteoartrit, eklem kireçlenmesine karşı, sadece romatizmaya karşı değil, aynı zamanda kireçlenmeye karşı da etkiliymiş. Yani birçok araştırma var. Biz ne yaptık? En güzelini yaptık. Gökçek. Evet, bizim üretmiş olduğumuz bu kapsül dünyada benzeri yok. Neden? Birçok firma Boswellia üretiyor. Bizim ayrıcalığımız olması lazım Gökçek olarak. Bir, akgünlük ekstraktı yani Boswellia ekstraktı. İki, nar kabuğu. Nar kabuğunun birleşiminde punikik asit, asit tespit edildi. Kansere karşı punikik asit. Kudret narı ekstraktı, gastrit, ülser vesaire. Sinilot ekstraktı her türlü enfeksiyona karşı. Zeytin yaprağı ekstraktı bağışıklık sistemini güçlendirir. Zerdeçal ekstraktı kansere karşı. Huş ağacının ekstraktı, yaprağının ekstraktı. Huş betulinik asit içerir. Betulinik asit cilt kanserine dahi etkili. Kara halile ekstrakt içerir. Her türlü viral enfeksiyona karşı, genital çiğ, genital herpes vesaire vesaire.
Tarçın ekstrat içerir diyabete karşı. Artı bor, bor vücuda girdi mi vücuttaki ağır metaller, kimyasallar, toksik materyaleri sünger gibi kendine bağlar, dışarı atılmasını sağlar. Her türlü zehirlenmeye karşı. Civa, kadmiyum, kurşun, nikel. Diş, dişleriniz diyelim ki eskiden amalgamla yapılıyordu. Amalgam nedir? yüzde kırk dokuzu civa, geri kalanı kadmiyum, ağır metaller. Bunlar yavaş yavaş çözülür, zehirler. Amalgam bu nedenle Almanya'da on bin insan üzerinde araştırma yapılmış. Amalgamın yavaş yavaş çözüldüğü ve kişiyi zehirlediği belgelenmiştir. O nedenle Avrupa'da amalgamlar hep söküldü, yerine porselen takıldı. Evet, amalgam olanlar bir an önce tedbir almalı, yoksa yavaş yavaş zehirler. Evet, mükemmel bir ürün. Boswellia serrata. Yani akgünlük, isteyen kapsülünü kullanabilir, isteyen sakız gibi çiğneyebilir. on numara bir ürün.